Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir markete geldim. Haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. İçim markasının beyaz peynirleri şu anda indirimde, beş yüz gramlık tam yağlı, fiyatları ise yüz otuz dokuz liradan yüz on dokuz liraya düşmüş. Pınar markasının yedi yüz elli gramlık tam yağlı beyaz e, süzme peyniri fiyatları yüz doksan beş liradan yüz altmış beş lira. Güney markasının tam yağlı eritme peynirleri yedi yüz elli gramlık fiyatları ise iki yüz dokuz liradan yüz seksen beş lira. Üç köşem üçgen peynirleri tam yağlı. Bunlar da sekiz adet şu anda indirimde otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira. Beysan markasının kaşkaval beyaz peynirleri tam yağlı kaşar peynirleri pardon altı yüz gramlık fiyatı yüz yetmiş dokuz liradan yüz kırk dokuz lira. Etsiz çiğ köfte bunlar da üç yüz seksen beş gram yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş lira. Danone milkshake'lerde otuz yedi lira elli kuruştan yirmi beş lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurtları var üç kilo, fiyatları yüz otuz yedi liradan yüz yirmi üç lira. Güney markasının yarım yağlı yoğurtları beş kilo iki yüz beş liradan yüz seksen dokuz lira. Avokadoların da tanesi elli beş liradan kırk dokuz lira. Yelken markasının klasik inek peyniri altı yüz gramlık yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira ve Akpınar markasının peyniri de inek peyniri olgunlaştırılmış yüz altmış dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira. Evet, tatlılarda da indirim var. Kıbrıs tatlısı fiyatı otuz iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira ve fırın sütlaç da aynı şekilde otuz liradan yirmi beş lira. Güney markasının tost peynirleri bir buçuk kiloluk fiyatları ise dört yüz yirmi beş liradan yüz seksen beş liraya düşmüş. Tombik markasının da pirinç salamları dokuz yüz gramlık doksan dokuz liradan seksen dokuz lira. Aknas markasının beş yüz gramlık kaşar peynirleri yüz altmış sekiz liradan yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Simbat markasının kuru üzümleri beş yüz gramlık doksan dokuz lira elli kuruştan doksan lira. Ülker kremalı rondo bisküviler hem çilekli hem muzlu, şöyle çileklisini de göstereyim. Bunlar da yetmiş dokuz liradan altmış dört lira elli kuruş. Ülker markasının taç krakerleri üçlü paket fiyatları otuz yedi lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Ülker Karamio çikolatalar fiyatları yirmi dört lira elli kuruştan on yedi lira.
Süse markasının portakal jöleleri var. Bisküvileri on dört lira elli kuruştan on iki lira. Ülker Harley üçlü paket yetmiş liradan kırk dokuz lira ve Ülker Karadutlu Harley fiyatları ise yetmiş dokuz liradan altmış yedi lira. Nesquik gofretler fiyatları on altı lira elli kuruş. Ülker markasının çilek jöleli kekleri fiyatları altmış altı liradan elli dört lira. Ülker'in Eti'nin Maxipus çikolatalı barları fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on dört lira elli kuruş. Albeniler on altı liradan on iki lira yetmiş beş kuruş. Evet, Ülker'in Kekstra mini kekleri fiyatları kırk altı liradan otuz dokuz lira. Eti Kraks'la baharat ve peynirli olanlar fiyatları on sekiz lira elli kuruştan on beş lira yetmiş beş kuruş. Eti Pop kekler var, kakaolu ve çikolatalı on üç liradan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Piskolata frambuazlı fiyatları elli dört liradan otuz beş lira. Ülker Altınbaşak tahıl cipsleri fiyatları ise on beş lira yetmiş beş kuruştan on iki lira yetmiş beş kuruş. Kellogg's markasının yulaf ezmeleri üç yüz elli gramlık ya da beş yüz gramlık da var. İki farklı kilogramı fiyatları ise kırk iki lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruş. Ve Nesquik'in süt tozu var. Fiyatları yüz yirmi beş liradan doksan dokuz lira. Evet, tavuk çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. Tazem markasının şöyle kalçalı butları doksan beş liradan yetmiş bir lira. Tazem markasının pirzola kelebeği de indirimde. Fiyatları yüz yetmiş beş liradan yüz otuz iki liraya düşmüş. Tazem markasının bonfileleri de iki yüz yirmi dokuz liradan yüz yetmiş iki lira. Bütün marketlerde şu anda tavuklar indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Tazem markasının kanatları da fiyatları yüz seksen dokuz liradan yüz kırk iki lira. Bol Bol markasının mayonezleri de indirimde. Fiyatları ise şu şekilde göstereyim. sekiz yüz yetmiş gramlık doksan bir liradan yetmiş iki lira elli kuruş ve Bol Bol markasının tam yağlı mayonezleri yüz on beş liradan seksen dokuz lira elli kuruş ve Bol Bol markasının ketçapları da aynı şekilde acılı ve acısız şekilde altmış üç liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Yeni Kavakdere limon suları yedi yüz elli milimlik fiyatları ise elli dört liradan otuz dokuz lira ve dondurma çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar, bilginiz olsun. Dost markasının ayranları da indirimde iki yüz milimlik oluyor. Fiyatları sekiz liradan altı lira. Dost markasının yarım yağlı sütleri de indirimde yirmi yedi lira elli yetmiş beş kuruştan yirmi beş lira.
İçim markasının çilekli ve kakaolu sütleri de indirimde on beş lira elli kuruştan on iki lira elli kuruş. Lezzethane milföy hamurları da indirimde yirmi adet var, bir kilo altmış dört lira elli kuruştan elli beş lira. Lezzethane mantıları da dört yüz elli gramlık otuz iki liradan yirmi yedi lira elli kuruş. Bili Bili markasının yumurtaları da indirimde otuzlu, fiyatları ise yüz altmış dokuz liradan yüz kırk beş lira. Mikrofiber cam bezleri otuz altı liradan otuz lira elli kuruş ve desenli mikrofiber temizlik bezleri, bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise yetmiş dört liradan altmış beş lira. Protex markasının pişirme kağıtları otuz beş liradan otuz bir lira elli kuruş. Saleh'in kakao fındık kremaları beş yüz gramlık, fiyatları yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş lira. Fındık kreması fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira. Doğadan markasının bitki çaylarında da indirim var. Fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruş fiyatları. Abdullah Efendi Türk kahvesi de indirimde yüz gramlık kırk dokuz lira elli kuruş. Santa burgu makarnalar da indirimde beş yüz gramlık, fiyatları otuz beş liradan yirmi beş lira. Efsane markasının baldo pirinçleri birinci kalite iki buçuk kilo, fiyatları yüz doksan iki lira elli kuruştan yüz seksen iki lira elli kuruş. Basmati pirinç lezzeti efsane pirinçleri de indirimde bir kilo yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş lira elli kuruş. Sole markasının iki litrelik ayçiçek yağları da indirimde, fiyatları yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz lira. Ve Sırım markasının zeytinyağları indirimde iki litrelik, fiyatları ise dört yüz yetmiş beş liradan dört yüz yirmi beş lira elli kuruş. Sırım markasının natürel sızma zeytinyağları, bunlar da bir litrelik oluyor. Fiyatları ise iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz kırk yedi lira elli kuruş. Lavaşla ekmek markasının tortina lavaş ekmekleri on iki adet var. Fiyatları elli iki liradan kırk üç lira elli kuruş. Kotex'lerde hijyenik petler on ve on ikili odak var.
E ama kağıt burada.
Fiyatları yüz on beş liradan doksan altı lira elli kuruş. Eyüp Sabri Tuncel'in el vücut losyonları da indirimde.
Alacağım. Evet, istersen yaparız çikolatalı değil mi Yusuf?
iki yüz elli milimlik fiyatları seksen dört lira elli kuruştan elli dokuz lira.
Valla yaparız ha. Hediye işte kaç. Bak böyle de var.
Arko markasının el vücut kremleri yüz elli milimlik fiyatları seksen dokuz lira elli kuruştan kırk dört lira elli kuruş.
Aynen. Çok beğenir ha. Valla.
Emotion deodorantlar yüz elli milimlik yüz seksen dokuz liradan yüz on üç lira.
Tam kaç tane çikolata?
Brade markasında deodorantları yüz seksen dokuz lira, yüz on üç lira. Eti markasının bütün tablet fındıklı çikolatası altmış dokuz liradan elli beş lira. Ülker'in çikolatası var. Bütün Antep fıstıklı doksan beş liradan altmış dokuz lira. Derme Rabbi hurmaları da indirimde. Fiyatları ise otuz iki liradan yirmi iki lira. Ve Derme Lulu hurmalarda kırk yedi lira elli kuruştan otuz iki liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.